Arkadaşlar, bugün size traktörümü tanıtmak istiyorum. Böyle, böyle, şöyle. Şimdi ben biniyorum arkadaşlar buna. Şimdi size pedalını göstereyim. Biri bu, biri bu. Sürüyorum. He, sürdüm şimdi. Arkadaşlar, şimdi benim traktör tanıtımımda e, buraya ip bağlanıp bozulunca bir tane arabaya bağlayabiliyorsunuz bunu. Sonra direksiyonu da ben seviyorum. Kornası çalıyor. Gördünüz mü? Ben bir de buraya Fenerbahçe'nin şeyini yaptım. Bir de markası Pilsan'mış. Eee şu tekerlekler de şey böyleydi. Ben balkonda bunu kullanıyorum. Ee, siz de bu, bu oyuncaklardan alabilirsiniz. YAĞIZCA kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evde kal Türkiye.